Hepinize merhaba meleklerim. Bugün sizler birlikte Roblox'tan ismi neydi unuttum. <laughs> Unuttum ismini. Ama yine de başlığa yazarım. Başlığa yazacağım. Başlığa da yazacağım. İlk önce böyle çok hız veren petlerimiz var. Bu 30 tane hız veriyor. Bu da 6, bu da 4. Diğerleri küçük olduğu için, ben de olduğu için diğerlerini kullanmıyorum. O sadece 3 pet. Eğer 4 pet isterseniz Robux'la alabilirsiniz. Benim Robux'um yok. Ama bu süre geçti. Alma süresi geçti. Ben de koşarak aldım ama hani böyle şey durma var ya, herkes biliyor. Belki biliyordur. Böyle duran şeyin süresi geçmiş. Yani aslında bedavaymış, tamam mı? İşte o yüzden <laughs> bedavaymış, ben kaçırmışım. Şimdi 18, 17 saniyede yarışmaya gireceğim. Yarışmaya kesin kazanacağım. Kazanmazsam da yine de üçüncü, ikinci olurum. Ekrana basarak ya da hız yaparak kazanıyoruz. O yuvarlak şeyleri toplayarak. Şimdi başlıyoruz. Bir sürü hız aldım. Hadi hadi. Böyle yavaş yavaş <laughs> beni itiyorlar ya. Beni itiyorlar. Ben nasıl yapayım? Çok hızlılar. Keşke izleyebilseydik. Bu oyunu her zamanki gibi bütün oyunları öneririm. Çünkü Roblox'ta sonsuz oyunlar var resmen. Bitmez sayarsanız çok fazla olur. O yüzden böyle şimdi bekliyoruz. Şimdi 90 saniye içinde açılacak ve yine yarışmaya gireceğim. Şuradan atlayacağım. Atlayamadım. Buradan şuraya. Şuradan da şöyle.
Burada bazenleri bug'a girebiliyorsunuz. Böyle duruyor karakteriniz. Böyle sorunlar olabiliyor. Şimdi bakalım. 20, 19, 18, 17, 16. Hadi. Hadi, hadi yarışmaya gireceğim. Bu sefer kazanmak istiyorum. Hızlanmayacağım. Yavaş yapacağım. Ekrana tıklayarak böyle boşuna boşuna böyle kapa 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 gitmek istemiyorum. Durarak böyle yes. Şimdi böyle bekliyoruz açılmasını çok. Hadi, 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 hadi. 5, 4, 3, 2, 1. Beni geçmediler. Hadi, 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 hadi. Ya önüne geçtim. <laughs> Önüne geçtim. Bu kadar hız arttırınca sorun işte ya. Bu kadar hız arttırmasaydım çok fazla ileri gidiyor. Gerçekten. Çok fazla ileri gidiyor. Hiç kimse kazanamadı. <laughs> Bu kadar aceleci. Şimdi şuradan bir tane. Ya yine mi bu çıktı ya? Zaten bunların hepsi bende var. O zaman şunu açalım. Açılıyor. Aa, bu ne ya? <laughs> Bu 8 kazandırıyormuş. Ama böyle de bu erkek bu ne? <laughs> Bu ne? Ben bunu kabul etmem. Kabul etmem. Şunu açsam mıydı? Allah Allah ya, bir çıkma. Bunu açayım. Tamam, bu çıktı, güzel. Ama param da azalıyor. Yani iki tane bundan var. Bir tane de bundan var. Bu 7, bu da 8. Ya bu böyle kalsın ama ya. Böyle kalsın istiyorum. Şimdilik. <laughs> Bu da öyle yürümeye çalış. Bak. Bak seni geçelim. Sen onu al bir. Sen onu al. Şunu. Şunu al hadi. <laughs> Yes. İşte şimdi. Ama bu sefer çok ileri gittiği için yapamıyorum. Çok hızlıyım yani. Çok hızlıyım. Bu kadar hızlı olmayın. Sonunda düşebilirsiniz. Sakın düşünce sinirlenmeyin ya da ağlamayın. Çünkü bu sadece bir oyun. Yeniden kazanabilirsiniz. Bakın böyle oldu, endişelenmiyoruz. Bir daha kazanabiliriz. Böyle birinci oldu. Hala mutluyum. Birazcık trade atalım. Ay. Trade. Bu sefer şunu herkese trade attım. Hadi bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Which game, which game. Sana şunları vereceğim. Ne oldu? Kabul ediyor mu? Dur sana. Dur. Şunu. Evet. Ya bunu da verdim. Birisi kabul etsin. Ya bak. Bak bir şey soracağım. Şunu vereyim, şunu vereyim. Şunu. Dur şu ikisini vereyim. Al. Ama böyle kabul etmezlik. Şunu vereyim. Dur şunu vereceğim. Bir de şunu vereceğim. Şu ikisini vereceğim. Ay bu kadar trade geliyor. Kapattım. Şimdi bakalım başlasın. Ama bunu yapınca videomuzun sonuna geleceğiz. Meleklerim. Bu hediye yerini doldurdum. O yüzden hediyeleri kabul etmiyor. Çok süre açtık. 7, 6. Bundan sonra gerçekten videoyu sonlandıracağım.
Hadi. Hadi başla başla başla. Çok heyecanlıyım şu anda. Ya bu sefer şimdi hemen trade bir vakti ya, yarıştayım. Ay. Ya ama böyle olmaz ki ya. Ya bu kadar kastım, böyle bu kadar hız yaptım, böyle oluyor. Evet meleklerim, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.